Merhabalar. Öncelikle herkese çok teşekkür ederim. Çok mutluyum böyle bir karşılamadan dolayı. Ee, yaklaşık on senedir e, bir hazırlık içerisindeyiz. Bir e, mücadelemiz var. Sonunda dünya şampiyonluğunu elde ettik. Amcama, antrenörüme, aileme, beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Var olun. Ee, sizin destekleriniz sayesinde çok fazla motive oldum. Dünya şampiyonasında da U yirmi üç kadınlar altmış üç buçuk kilogramda dünya şampiyonu olup İstiklal Marşımızı bütün dünyaya duyurduğumuz için çok gururluyum. Teşekkürler.
Yani söylediği gibi Tuğçe'nin bayağıdır hazırlanıyoruz buna. Bu yedi sekiz on senelik bir mazimiz var işte. Çok çalıştık. Bu salgın döneminde de aynı şekilde kendimizi boş bırakmadık antrenmanlarımızı. Yani tabii bizi destekleyen burada il müdür, il müdürler müdürlüğümüz, işte belediyemiz, Ortahisar Belediyesi. Yani bize bu konularda çok yardımcı oldu. Her konuda, her maça gitmemizde. Yani bize çok destekli oldular işte. Destek oldular işte. Fatih Başkanımız burada, Ortahisar Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç Beyefendi. Yani çok çalıştık. Emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. İnşallah bundan sonra daha güzel yerlere geleceğiz. Daha güzel başarılar elde edeceğiz. Yani hedef, şu an bir hedefimiz seneye Avrupa, yine dünya. Eğer olimpik olursak inşallah oluruz diye umuyorum. Olimpiyat. Yani şu an olimpik değiliz ama ileride eğer olimpik olursak inşallah olimpiyatlarda yarışmayı düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.